Evet arkadaşlar, bugün Brookhaven oynuyoruz. Ve nasıl kombinim? Lionel Messi, kilodum seksi, bu adam neyin nesi, o adam Goat'ların teki. Uf, iyi oldu bu arada. Bu arada size bir tane gizli yer göstereyim mi? Burası. Buradan giriliyor normalde de. Size şimdi göstereceğim ne demek. Buraya geliyoruz. Stasyonun üstüne biraz tıklıyoruz. Biraz da downtown yazan yere. Sonra da hiçbir yere dokunmadan buraya gidiyoruz. Normalde oluyor ama ben yapamadım.
Kapı açık değildir Poyraz.
Kapının açık olması mı gerek?
Evet.
Nasıl aç?
Arkadan kapatılmaması gerekiyor. Senin açman gerekiyor dıştan.
Nasıl açacağım?
Öyle yaparak, deneyerek açılıyor kendisi. Biraz uzun sürecek ama.
Ha, girmiyor. Tamam, ben girince söylerim, geri başlatırım videoyu. Okey?
Geliyorum ben de.
Evet arkadaşlar, yaptım. Sonunda ben başardım. Bu arada benim dediklerimi yapmanız gerek ve burada bir tane daha gizli yer var. Ne yazıyor? Merry Christmas ve Happy Holidays. Holidays otel demek, herkesin bildiği gibi. Holidays, holiday yani otelle benzer bir şey. Neydi ya holiday?
Vallahi ben de unuttum.
Bilmiyorum, Happy Holiday diyor. Herhalde yılbaşınız ve yeni yılınız kutlu olsun yazıyor.
Hı.
Oo, Can! <laughs> Bak bana bak.
Dur geliyor.
<laughs> Arkadaşlar ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Neredesin?
Yokum. <laughs> Yokum ben.
Ne? Nasıl? O nasıl oluyor ya?
Yok oldum. <laughs> Bir reset çekiyorum geri gelmek için. <laughs> Yine videoyu durduracağım. O kayak yapıyor Messi. Lionel Messi kilodum seksi. Sen girebildin mi?
Ne?
Sen girebildiysen bana kapıyı açar mısın?
Giremedim.
Girdin mi?
Hayır.
Şu an deniyor musun?
Hayır.
Neden sordun?
Tamam, geçtim ben. Of. Çünkü Can burada bir tane gizli yer bulmuşum. Şok olacaksın. Gel bir sana açayım kapıyı.
Dur geliyorum, bir şey yapıyorum da.
Ya Can hemen gel hemen. O kadar mükemmel bir şey ki. Mükemmel ötesi. Sü.
Açtın mı kapıyı?
Açtım.
Açtım.
Evet.
Tamam. Geldim.
Boyunu yükselt. Karakterin iyi olmuş. Ben böyle kalacağım. Gel. Şimdi buranın üstüne tıkla bu yazının.
Aa.
Şimdi gel bunun üstüne yürü.
Ana.
<laughs> Uhu, burası ne kadar güzel.
Görünüyor. Havada uçuyoruz, farkında mısın? Yok.
Bir bakayım. Aa, tam ağacın üstündeyiz.
Bizi ağacın üstüne asmışlar. Asmışlar.
<laughs> Of.
Aa, adayı gördüm, adaya gidiyorum ben.
Neredesin? Can.
Aşağı atladım. Adayı gördüm, adaya gidelim.
Tamam ya, bana ne yaptın sen? Araba çıkartır mısın?
Tamam.
Ya
Ben motora bindim.
da ben de çıkartıyorum ya.
Ben motorla gidiyorum.
Tamam, beni de bekle, geliyorum.
Aa, motor aşağı sürükleniyor. Motorum gel buraya. Yok oldu. Allah, motor kafama geliyor. Ha şöyle.
Vallahi indim. Ah, gidiyorum, adaya gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Bir şey demeden.
<laughs>
İnşallah ölmeyiz.
Vallahi ben ölmeden gidiyorum. Neredeyse denize vardım.
Ben denizdeyim. Aa, ben denizde yürüyorum şu anda. Aa, gidiliyor. Orada biri var.
Vallahi mı? Geliyorum ben kaykayla.
Yürüyor, biri gidiyor. Evet, yürüyor şu anda. Bak burada biri var.
<laughs>
Sen kimsindir hocam? Sen kimsin? Burada bir şey yok.
Aa, ben boğulmaya gidiyorum.
Gelme.
Adam var.
Vallahi neredeyse boğulacağım. Arkadaşlar bu arada sizi unuttuk sanmayın. Lionel Messi suda boğuluyor ama suyun içinde kaykayla gidiyor ve hala üstünde forması var. Vallahi bu Messi deli.
Poyraz beni bir okla vuracak. Kurtar beni.
<laughs>
Gerçekten bu arada şaka yapmıyorum.
Biri seni ne yapacak?
Okla vuracak. Ok var elinde.
Sen de eline silah al. <laughs> Ben adaya vardım.
Gel buraya döveceğim seni. Gel buraya döveceğim seni.
Bu arada ben adaya vardım.
Ben adada dövülüyorum şu anda.
Beni kimse dövemiyor.
Yere yapıştım.
Ezikler çünkü beni dövemiyor.
Ben yere yapıştım Poyraz.
Ben seni niye görmüyorum?
Bilmem. Ben yere yapıştım.
Ha, sen hangi adadasın?
Aa. Gözüken adadayım. Yerde yatıyorum.
Tamam, ben reset çektim. Şimdi bir eve girelim. Seninle saklambaç oynayalım.
No hangisi?
Ben seçiyorum. Boş 13.
Geldim. Poyraz beni bu adam buna dönüştürdü.
<laughs>
Karakterini bir daha ayarlayacağım. Farkında mısın? Dur.
Seni ev arkadaşı yapayım, gel.
Yap.
Gel.
Sen yap.
Yapmayacağım.
Neden?
Sen gel diye. Sen sor diye kardeşim. Oda arkadaşı dedim. Oyuncu oda arkadaşı diyor. Yes, gel. Bak senden başka hiç kimse gelemez, tamam mı? Sen istediğin zaman kapıyı açabiliyorsun zaten. Bu arada boyumuzu küçültelim.
Tamam.
Vallahi ben boyumu en küçük haline getirdim. Aa, çok güzel. Bu arada herkesin yılbaşı kutlu olsun. Neredeyse yılbaşına yaklaştık.
Yılbaşını kutlarız Poyraz daha var.
Yılbaşında size güzel bir obi ayarladık Can'la. Beraber oynayacağız.
Yılbaşına özel harika bir öve arkadaşlar. Ama biraz kolay.
Evet.
Ayrıca obiyi bulmak için saatlerimizi verdik.
Hayır, kaydıraktan kaydım. Can gel artık.
Geliyorum.
O gelene kadar videoyu durduruyorum.
Sen de kasın nerede?
Evet arkadaşlar, şimdi saklambaç oynayacağız. Şu evin kapısını da kapatayım.
Ben kombinimi ayarladım, Spiderman'ım. Oh yeah.
Spiderman oldu Can. Dermine derman, Spiderman, dermine derman, Spiderman.
Spiderman yazdım bu arada.
Neyse, Spiderman oldu Can.
Spiderman kombin var.
Can haydi ilk sen başla.
Evet. Dur dur. Bekle. Başlayayım.
Başla.
Başladım. Bir.
35'e kadar.
Hı?
35'e kadar.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Arkadaşlar çok iyi bir yer. <laughs> Tam yeter yeter sayma, saklandım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir yere saklandım.
Gördüm.
Aa, sobelemedi.
Sobe.
Sobe sobe sobe. Tamam. Tamam haydi sayıyorum.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Saklandım, yeter.
Tamam. <laughs>
Acaba ben neredeyim?
Acaba sen neredesin? Arkadaşlar şu çocuğu bulalım bir.
Ha ha ha, bulamayacağım.
Ya.
Öyle bir yere sakladım ki anlatamam. Ve istersen burada yani bayağı durabilirim.
Bu arada evin dışı yasak.
Evin dışında değilim ki.
Ya neredesin?
Aa, burada kaldım. İnşallah çıkabilirim.
Haydi tamam çık, bulamadım.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Unutma.
Şaka şaka, çıkma çıkma. Bulacağım seni.
Ehe, bulacaksın. Rüyanda mı?
He, rüyamda. Heh.
Sobe.
Ya neredeydin?
Söylemem.
Tamam, bir daha saklanıyorum.
Saklan. Lan biri girdi.
Şu adamı ben ev yaptım onu.
Banladın mı?
Banladım banladım.
Sen mi sayıyorsun?
Evet sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
Bitir.
Dının, dının, dın, dının, dının, dının. Dırırın, dırın. Dırın, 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 dırın. Dırırın. Bu arada hep aynı yere saklanamazsın.
Aynı yer değil ki. Hayır, aynı yer olsun bu arada.
Ya Can, o zaman çok zor olur.
Zor değil. Bir süre sonra anlarsın artık. Nereye saklandı. Gider oraya bakarsın. Poyraz.
Evet.
Hala bulamadın mı?
Hayır.
Çok zor bir yer değil mi bunlar? Bu evin gizli bir yeri var, oradayım. Anne Poyraz bunu fırsat bulup YouTube'u açar. Ve bakar.
Evin gizli yerini bilmiyorum ki.
Ben biliyorum. Oradayım.
Ya Can, bankamı patlatma.
Bankanın nerede olduğunu biliyor musun?
Evet.
Hı. Biliyorsun.
Ya neredeydin?
Ne?
Neredeydin bulamadım.
Sobe bu arada. Sobe dedim.
Neredeydin?
Gel göstereyim.
Göster.
Gel. Gel.
Evet.
Gir buraya.
Aa.
Buraya girdim. Otur dedim. Burada bir iki saattir seni bekliyorum.
<laughs> Tamam arkadaşlar da bu gizemi öğrenmiş oldu. O zaman kapatalım.
Ya sen nasıl gidiyorsun oraya?
Ne?
Ben gidemiyorum. Ben gidemiyorum. Sen nasıl gidiyorsun?
Orada bir tane kırmızı yer var ya, oradan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Böyle.
Görüşürüz.